Değerli arkadaşlar, şimdi Anadolu Selçuklu'daki Ahi Teşkilatı'na bakacağız sizinle. Ahi Teşkilatı Abbasilerden beri var ama adı Fütüvvet Teşkilatı'ydı. Ee, Büyük Selçuklu'daki Fütüvvet olarak devam etti. Anadolu Selçuklu'da adı Ahi Teşkilatı oldu. Ahilikle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Hepsi doğru. Tamam mı? Esnaf dayanışmasıdır arkadaşlar. Yani Anadolu Selçuklu'daki Müslüman esnaf arasındaki dayanışma ahilik teşkilatıdır. Esnaf grubudur. Şehirde oturmuştur. Esnaf, tüccar şehirdedir zaten. Ne yapar? Ee, esnafı kredi verir. Esnafı destekler. Esnafın ürettiği malı kontrol eder. Esnafa ham madde sağlar. Devlete değil bakın, esnafa. Esnafın ihtiyacı olan ham madde neyse esnafa o ham maddeyi sağlar. Esnafın ürettiği malın e, fiyatını belirler. Fiyatı kontrol eder ki ahiliğin böyle bir özelliği vardır. Günümüzdeki meslek lisesinin karşılığıdır. Çünkü eskiden meslek liseleri yoktu. Meslek erbabı yetiştiren okullar yoktu. Ahi teşkilatında usta, çırak, kalfa ilişkileri vardır. İlk önce çırak olur, sonra kalfa, sonra usta olur ve böylelikle meslek erbabı yetiştirir. Yani günümüzdeki meslek liselerin geçmişteki açığını kapatan kurumlar Ahi teşkilatıdır. Osmanlı'da ise lonca olacaktır arkadaşlar. Yönetmeliğine uyulması gereken kurallarına fütüvvet denilir. Fütüvvet ayrıca işte Anadolu Selçuk'tan önceki esnaf dayanışmasına verilen isimdi. Şimdi bunların ortak adı Osmanlı'da Ehli Hiref olacaktır. Ehli Hiref zanaatkar grubu, sanatkar grubudur. Hirfet olarak da kabul edilir arkadaşlar. E, çoğuludur. E, Osmanlı'daki adı Lonca olacaktır. Ahi Teşkilatı adını Lonca olarak devşirecektir. Ama Lonca ile e, Ahi arasındaki fark, Ahi'de Müslüman esnaf vardır. Lonca'da hem Müslim hem gayrimüslim esnaf yer alır. Osmanlı'nın yerli sanayisi Lonca grubu tarafından oluşturulmuştur ki Balta Limanı Ticaret Antlaşması'na kadar e, Lonca varlığını devam ettirecek. Ondan sonra yavaş yavaş iflas edecek. Orta ve küçük ölçekli sanayiler kapanacaktır. Arkadaşlar, Lonca Teşkilatı'ndan mezun olana Gedik adı verilen iş iş yeri açma belgesi verilir ki kapitülasyonların etkisiyle, Avrupalı devletlere verilen kapitülasyonların etkisiyle yerli üretim zayıflamış. E, zamanla Lonca Teşkilatı da iflas etmiştir. Buna en iyi örnek demin söylediğim gibi Balta Limanı Ticaret Antlaşması'dır. Bunları unutmamanız gerekir arkadaşlar ahilikle ilgili ki ahiliği Anadolu Selçuklu'da Kur'an'da Ahi Evran olarak geçer. Ee, şimdi artık Anadolu Selçuklu'nun son partına geliyoruz. Ondan sonra Osmanlı'yı göreceğiz. Yani şimdiki son konumuz ikinci beylikler olacaktır.